Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar çok güzel sorular gelmeye devam ediyor. Bu sefer interneti bahane etmemek için hemen sorulara geçiyorum. Bu arkadaşımız Şahan Bal. Abi Gersan Elektrik Kap'ta bir haber verdi. Abi bunu analiz eder misin? Çok ihtiyacımız var diyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gelip işte şu hisse gidecek, bu hisse ne olur diyen videoların altında bir sürü insan var. Bunların kimisi öğrenmek için söylüyor. Kimisi beni sevdiği için, bana yardım etmek için gidecek hisseyi söylüyor. Kimisi de pushed olduğu için elindeki hisseyi pazarlatmak için bana pazarlatacak yani. Şimdi ben bunun ayırdına varmam için o hisseyi incelemem lazım. Yani bir hisse oraya yazıldığı zaman size de söyleyeyim arkadaşlar, orada gidecek diyebilirler. Bu gerçekten sizin iyiliğinizi düşünerek de demişler. Bunu anlayabilmeniz için o hisseyi mutlaka incelemeniz lazım. İncelemeden o hissenin gidip gitmeyeceğini bilemezsiniz. Kimileri de bilmiyor, öğrenmek için söylüyor. Ama o puşlar var ya, o puşlar bize zarar vermek için yapıyor. O yüzden hani iyi niyetli bana faydalı olmak için hisse şu gidecek bu diyecek arkadaşlar, size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ama sadece hisse gider demenizle ben hisse alamıyorum. Çünkü bir kulağımın arkası kaldı. O yüzden arkadaşlar gerekçeleriyle anlatmanız lazım. Eğer bu insanları düşünüyorsanız gerekçeleriyle anlatmanız lazım. Benim videolarımı izleyip 3 dakikalık olsun ki hani bizim vaktimiz yok diyenler var. Arkadaşlar bu işten para kazanacaksanız 3 dakikayla olmaz bu iş. Dediğim gibi sayısal loto oynamıyoruz. At yarışı oynamıyoruz. Bahis oynamıyoruz ki 5 dakikada olsun. Video uzun olacak. Yani bu iş tercih meselesi. Bu bir alan. Şimdi bu arkadaşın ricası üzerine ben bu hisseyi incelemeye aldım. Çünkü birkaç kişi daha soruyor. Gersan diyenler çok. Ben daha önce bunun videosunu çekmiştim. Şimdi internet bitmiş, hantallaşmış zaten. O geçmiş. Gerel en başarılı borsa kanalı yazın. Benim bu hisse 2 lirayken çektiğim video var. 6 ayda %50 olacak dedim. 6 ayda 4 liraya gitti. Hatta onun için bir sürü atıştık. Bir sürü işte sen bilmiyorsun başımın işte bunun spekleri herhalde çok köpekmiş.
Çok iftira attılar bana. Sen zarar eden hisseyi açıklıyorsun. Sen sonra haber söylüyorsun. Ben bununla çok sorun yaşadığım için bu hisseyi analiz etmek istemiyordum. Ama haklarımı da biliyorum kanuni olarak. Ben böyle kap haberlerine göre konuştuğum sürece, buradaki resmi rakamlara göre konuştuğum sürece hiç kimse bir şey yapamaz. O yüzden bunu analiz ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bundaki olay ne? Şimdi ilk böyle bu haberi açtım. Siz kapa girip şey yapabilirsiniz. Görebilirsiniz. Bu işte böyle yazıyor. Bunu okuyamıyoruz bile. Şimdi bu firmayla yapmış olduğumuz diyor anlaşma kapsamında şirketimiz Türkiye tek yetkilisi oldu. Tamam, tek yetkilisi oldu da ne gibi getirileri olacak? Onu sizin analiz etmeniz lazım. Yani bizim analiz etmemiz lazım. Ne iş yapıyor? Ne faydası olacak? Şimdi bu işte UV LED teknolojisi içeren ürünlerimizde diyor ilaç. Bu lamba artık her yerde kullanılıyor. Sağlık, otomotiv, makine, inşaat, yiyecek, içecek, eczacılık, lojistik ve tedarik zinciri sektörleri başta olmak üzere birçok sektörde satış, iş ve ürün geliştirme, pazarlama, mühendislik, robot teknolojileri alanlarında öncelikli olarak olacak şekilde koronavirüsü. Bunu da koymuşlar arkadaşlar. Bu da işin süsü yani. Bu da işin cilası. Ya daha koronavirüsü ilgili ne yaptınız ki bunu koymuşsunuz? Bu da işin cilası. Bunu koymuşlar. Tamam, çok güzel haber. Çok beğendim. Yani bununla atlarsanız ise ne olacağını bilemezsiniz. Bir adım daha gitmeniz lazım. Ben de bir adım daha gittim. Gittim de nereye gittim? Hani nerede? Bu company. Bu firma nedir, neyin nesidir dedim. Aha şunu yazdım. Seul'u biliyorum da neresi olduğunu bilmiyorum. Google amcaya bu çıktı. Bunu da İngilizceden çevirttim. İngilizcem yok. 2016 itibariyle dünyadaki LED pazarın birinci sınıfına ait yaklaşık 300 milyar won satış geliriyle. Yani bu işte her neresi ya orası adını Seul, Güney Kore'ydi. Onların para birimiyle 300 milyarlık geliri varmış. Küresel bir LED uzmanı şirketidir. Yaklaşık 4000 tane patenti varmış arkadaşlar. Farklı teknolojileriyle ürün pazarına öncülük ediyor. LED pazarını sağlamlaştırıyor ve mevcut küresel satış ağına liderlik eden LED ürünleri sağlıyor. Şimdi bu anlaşma yapmış da anlaşma yaptığının büyüklüğü nedir onu öğrenmeniz lazım. Onu öğrenmeniz için işte bu firmayı bilmeniz lazım. Geldim Google amcaya bu firmayı da sordum. Çok büyük bir firma, çok büyük işler yapacaklar.
Yetmedi. Şeye de girdim. Bu Gerel Gedik'in yorumlar kısmında Gedik Yatırım ilgili haberler, yani kaptan bir sürü hisse aldık, sattık, kapattık, bir sürü ıvır zıvır var. Onun arasında bunları bulmak zor oluyor. Yani belli bir süre hisseyi takip edip bu hisse hakkında bilgi birikimine sahip olmanız lazım. Şimdi orada da mesela bu ikinci ayda gelmiş arkadaşlar. Ne yapmış? Zonguldak Çaycuma fabrikasının bulunduğu organize sanayi bölgesinde mevcut üretim kapasitesinin arttırılması amacıyla yatırımın yapılmasına. Bak bir tane fabrika artık kaç tane varsa şimdi faaliyet raporunu da alıp açıp okumak lazım. O geçmiş videomu bakarsınız zaten. Orada birinci tahlilimi, analizimi yapmışım. Gelecek vaat edeni söylemişim. Yapılan bu yatırımda KDV istisnası olacak. Adamlar ya yatırım yap KDV ödeme. Biz %18 ödeyelim, bu ödemesin. Gümrük vergisi muafiyeti olacak. Oh oh ne güzel. Vergi indirimi olacak. Kurumlar vergisi bu da. Sigorta primi işveren hissesi desteği az alınacak. Oh bedava faizsiz para da ver. Ya bana verseler ben de zengin olurum yani. O yüzden ne oldu? Bu teşvik belgesini alınca yaptığı yatırım, oh zenginlere çalışıyoruz ya anasını. Diyorum ya bu kanunlar hep zenginden yana çıkıyor ya. Abi uzun bir hikaye vardı, anlatacaktım da video uzamasın. Bana diyorlar ki direkt hisse. Ya muhabbet etmedikten sonra değilse tamam kardeşim bu hisse uçacak diyeyim, kapatayım yani o zaman. Öyle oluyor mu? Ondan sonra uçmadı da niye uçmadı? Suçlusu ben olacağım. Neyse. Şimdi bu hisse bu grafikte görüyorsunuz. İkinci ayın 17'sinde bu teşvik haberine rağmen 3 liradan 1.67'ye indirilmiş arkadaşlar. Şimdi tekrar 3.5'a çıktı. Yani 1.70'ten 3.5'a tavan olan hisse 3 günde 2.5'tan tavan olan hisse bu puştlar niye indirdi? Yani madem bakın şu haberi, şuna bakar mısın? Adam resmen <coughs> devleti arkasına almış ya. Niye 3 liradan 3,5 liradan 1.700'e düşürdünüz? Dünya mı yıkıldı? Dünya yıkıldıysa niye şimdi geri aldınız? Ben diyorum ki arkadaşlar ya biz eşit koşullarda mücadele etmiyoruz. Küçük yatırımcı bu büyük fonlar para baronlarıyla aynı koşullarda mücadele etmiyor. Bir kere onların parası var. İkincisi de her türlü bilgiye ulaşıyorlar. Yani bu hisse bu şeye rağmen bir tane daha Gedik haberi vardı. Ha şu. Şirket temsilcisi sıfatıyla bu da 3. ayın 17'sinde tam satışın başladığı dönemde bu gelmiş. Haber gelmiş, hisseye çakmışlar.
Çakmışlar derken yani piyasa düştü. Ama olumlu haberleri görmezlikten geldi o dönemde. Onu demek istiyorum yani. Şirket temsilcisi sıfatıyla HES, Hacılar Elektrik Sanayi ve Ticaret Üretici arasında bu hacı amcalar da işin içine karıştı mı tamam işte. Hacı Hoca götürecekler şeyi. Korelilerle birlikte dünyaya satış yapacaklar. Bu neyse işte bunları okuyamıyorum. AG, OG, ENT, YG enerji kablolarıyla işte A, L, C, O bunları tek tek şeye yazıp ya faaliyet raporundan okumak lazım ya da bilen elektrikten anlayan birinden öğrenmek lazım. Yani bunların ne özelliği var? Onu ne kadar iyi bilirseniz o kadar şey yaparsınız. Hisseye güven duyarsınız. İletkenleri olmak üzere belirlenen ürünlerin Nijerya, Gana, Senegal, Fil Dişi sahilleri, Kenya, Tanzanya, Uganda, Katar, Dubai, Oman bölgelerindeki pazarlama satış faaliyetlerinde bulunmak için bir yıl süreli temsilcilik anlaşması imzalanmıştır. Yani bu da iyi bir haber. Uluslararası bu kabloyu artık bunlar fabrikaların iletkenliğinde mi kullanıyor, elektrik bağlanmasında mı yoksa işte şehirler arası kablo mu, ben bilmiyorum bu kabloların özelliklerini. Yani bu işte yorum yapmak için şeyin pastanın büyüklüğünü görebilmek için bu kabloların niteliğini bilmeniz lazım. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Bu tane iki tane iyi habere rağmen kağıdı 3 liradan 1.700'e düşürdüler. Şimdi bu dünya devi Koreli firmayla da anlaşma yaptılar. Ama hisse 3 liradan 1.700'e düştü. Şimdi 3.5'a gitti. Bundan sonra ne olacak? Ya müneccim olmak lazım. Bundan önce 1.700'den alan satabilir. Ha gerçekten orada bununla yapılacak işlerde karlar olacaksa benim bir tane Mehmet abim var, takipçim. Şurada nereye gitti o ya? Neyse şuradan göstereyim. Şu 35 milyon eksi zararı görünce o hisseden bir şey olmaz, cacık olmaz der. Sen bilmiyorsun der. Mehmet abi senin hesaplamana göre bakarsak bak bunun FK'sı eksi. Çünkü 35 milyon FK demek fiyat kazanç oranı. Yani ettiği karlarla aldığınız hisseyi kaç yılda amorti edeceğini gösteren bir terminoloji, bilgi. Şimdi bu 35 milyon zarar edince bu verecek bir şey yok ki kendini amorti etsin. Bu tür hisseler Mehmet abinin şeyine girmiyor. İlgi alanına girmiyor. O yüzden bu hisse uçuk kaçık. Şimdi benim bu videoyu izlerse yarın sabah bana arar der ki Ahmet sakın bu firmayı alma, 35 milyon zarar etmiş.
Benden daha çok düşünen izleyicilerim var ya. Allah razı olsun. Gerçekten seviliyoruz. Ama işte piyasa değeri 114, yani toplam menkul dedi öz kaynakları. Öz kaynakları 114 milyon, piyasa değeri 278 milyon. PD hani 4 işlemle bu iş olmaz diyorum ya, Mehmet abi olur diyor. PD'si bunun 2.43. Ederinin 2.43 katından işlem görüyor. Yani bu hisse PD'ye göre yorumlarsanız pahalı sayılır. Ama bu hissenin bu haberleri bütün olarak görüp gelecek vaat ediyor görürseniz bunu işte 3.5'tan 1000 lot aldın, 3'ten 1000 lot aldın, 2.5'tan 5000 lot aldın, 2'ye düştü 10.000 lot aldın, 1.5'a düştü 20.000 lot aldın, 100.000 lira bağladın, unuttun, 5 yıl sonra 10 liraya da 15 liraya da görürsen dua edersin. O bir türlü 3.5'tan bütün parayı bağladın, 2 liraya geldin, battım gittim dersen bana küfür edersin ancak. Kardeşim ben kimseye hisse alın demiyorum. Bak istek geliyor, diyor ki bu hisseyi incele. Ben de inceliyorum. Ama nereye gideceğine puşlar karar veriyor. Yani bu müneccim olmak lazım nereye gideceğini bilmek için. Ben yarın ne olur, öbür gün ne olur nereden bileyim ya? Görüyorsunuz haber gelmiş. Hisseyi 3 liradan 3,5 liradan işte grafik bu. 3.80 hatta. 3.80'dan 1.700'e ya %60 düşürmüşler. Yani bu %60 düşerken bu haberler yok mu? Var işte haberlerin bak yayınlanma tarihi 12. ayın 2. ayın 12'si, diğeri 3. ayın 17'si var. Yani haber bir yana, arz talep bir yana. Parası olan alıyor. Satmak isteyen satıyor. Serbest piyasa. Şimdi serbest piyasada bu hisse ne olur, şu hisse ne olur abi yarın diyorsunuz videoların altında. Yani gerilmemek elde değil ya. Gerel insanı geriyor yani. Şimdi bu gerel dediniz. Haber geldi, atladınız buradan. Yarın düşebilir. Ya da işte Ulusoy onun ne dedik? 10 liraya düşebilir. Yani ben nereye gideceğini müneccim değilim ki. Ne bilebilirim kardeşim. Ben sadece bak ne zaman bak ikinci ayın 26'sı. O 3. ayın 17'sinde 3. ayın 17'sinde bak haber gelmiş. 3. ayın tam dipteyken buralarda. 3. ayın 17'si haber gelmiş. 4 gün daha düşmüş. Bak o zaman nereymiş? 1.94'müş en yüksek. En düşük 1.71. Bak 4 gün daha düşmüş. 1.68'e kadar. Yani haberi takmamış 3. aydaki haberi. Zaten 12. aydaki haber 12. ayda nerede? Kağıt 2. ayda zaten 3.90 küsürlerde.
Yani arkadaşlar hisselerin bir kitabı bilgilere göre, orada PD'ye göre, karına göre, FK'sına göre değer biçip değerlendirme yapanlar var. Ben hani 100 kere dedim ki yani bir uçacak kaçacak hisseyi öyle FK ile ucuzladı, zarar ettiğiyle bulamazsınız. Onu neyle bulacaksın? İşte deminki haberlerle, yapacağı işlerin büyüklüğüyle bulursunuz. Ama o yapacağı işlerin büyüklüğünü de işin içine çiş karışıyor. Çiş karışınca ne demek? Ya şurada adam kardeşim 1.68'den almış. Kaç? 3. ayın 23'ü. Şimdi ne? 4. ayın 15'i. 3 haftada tam %100 yapmış. Ya dönüp satarsa niye sattın diyebilir misin? Ya da haberi kullanarak 10 liraya götürdü. Niye götürdü diyebilir misin? Onun için piyasanın ne yapacağını bilmiyorum. Ama bu hisse iyi hisse arkadaşlar. Bu hisse bu kadar anlaşmadan sonra, bu kadar incelemeden sonra yaptığı işler dünyaya lazım olan işler. LED, o sadece bir evinize taktığınız LED olarak görmeyin. Orada çeşidini yazıyor. Zaten bakın buraya haberlere gelip analiz de edersiniz. Bak bir sürü bu Kap Mobile. Bunlara nereden bakacaksınız? Kap Mobile'dan bakıyorsunuz işte. Bak işte bunlar ne? Devre kesici, devre kesici. Bunların arasında gelip de önemli haberleri. Ha bak 3. ayın 17'sinde haber burada. O hacılar, hocalar işbirliği. Daha da gerisine gitmiyor nedense. Haberleri bu kadarcık veriyor. Neyse yani ben zaten Gedik önemli haberleri orada paylaşıyor. Oradan hemen gördüm. Uluslararası bir firma olmuş artık. Arkasına Güney Kore'yi de almış. Bunların satışında başarılı olup karları artabilir. Başarılı olup karları da arttığı zaman geç kalmış olabilirsiniz. O yüzden bu tür hisseleri ne olur? Aldın 3 liraya düşüyor bana, hocam ne olur? Ya ben ne bileyim ne olur? Küreye bakamıyorum ki. Çünkü bunların elinin ayarı yok. Kağıdı 4 liradan 1.700'e düşürüyor. Haber haber takmıyor. Yani bu haber geldi diye 50 liraya gidecek değil. Götürebilirler. Para diyorum ya, arz talep. Yani temel analiz ayrı bir şeydir. Nereye gideceğini bilmek ayrı bir şey. Niye analiz ediyorsun? Kardeşim temeli sağlam hisseye düştükçe toplarsan bir gün oraya gidecek. Onun için analiz ediyorum. Ama o bir gün 3 ay sonra mı, 3 yıl sonra mı onu bilemiyorum.
Ya bu strateji kısmına niye girdim ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, gördünüz Gerel demek ki boş boşuna tavanlar gelmiyormuş. Ha, en baştaki cümleye döneyim. Eşit şartlarda yarışmıyoruz. Onlar bu bilgilere ulaşıyor, biz geç kalıyoruz. Bu bilgiler gelince daha da uçuruyorlar. Keyiflerine göre dönüp verebiliyorlar. Para baronları. Onun için arkadaşlar siz ne yapacaksınız? Bu tür hisseleri takibinize alacaksınız, inceleyeceksiniz. Teknik analiz uygun olur. Paranız uygun olur. Alıp 3-5 yıl unutacak paranız varsa ona göre kendinize bir alım satım stratejisi belirleyeceksiniz. Alım satım tavsiyesi değildir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Beğenmediyseniz arkadaşlar beğenmedim butonuna basın. Kaç kişi beğenmemiş görelim. Çünkü gelip kötü laflar edenler var. O beğen beğenmeme onu gösteriyor. Onlara cevap olur. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.